Herkese tekrar iyi akşamlar. Bu akşamki maça gerçekten e, iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Takım olarak moral motivasyonumuz gayet iyiydi. E, son oynadığımız 3 üç maçın üçünde kazanarak bu maça çok moralli, müthiş taraftar desteğimizle çok güzel bir başlangıç yaptık. Erken bulduğumuz goller ve hemen rakibin 10 kişi kalmasıyla beraber ondan sonra e, 10 kişilik kalan Gaziantep Spor'a karşı maalesef istediğimiz oyunu ortaya koyamadık. Buna rağmen gol pozisyonlarımız vardı, kaçan penaltı vardı. Belki onların bir tanesini iki tanesini gol yapsak maçı da farklı kazanabilirdik. O da ayrı bir konu ama sonuçta 10 kişilik takıma karşı bizim çok daha iyi oynamamız gerekiyordu. İlk maçlar her zaman zordur, zorlu olur, zorlu geçer. Ee, biz de bu akşam e, bu sendromu yaşadık. Sonuçta 3 puan aldığımız için mutluyum. Ama oyun olarak çok da istediğimiz gibi bir oyun oynayamadık bu akşam. Bu önemli bir referans oldu bizim için. İşin başında olması. E, bundan bütün takım olarak hep beraber, hep birlikte ders çıkaracağız. Kazandığımız için 3 puan aldığımız için mutluyum. Ama oyun olarak oynadığımız oyundan mutlu değilim. Volkan Bey. Hocam e, tabii skorun 2-1 olması dolayısıyla epey e, streste yaşandı son dakikalarda ama maçın iki tane bence değerli istatistiği var. Biri 40'ın üzerinde ceza sahasında toplam buluşma açısından ve 4'ün üzerinde gol beklentisi. E, kaçan penaltı direktten dönen top bayağı istatistik anlamında aslında Fenerbahçe'nin e, istediğini yaptığını da görebiliyoruz. Ben şunu merak ediyorum. Perşembe pazar daha sezon çok yeni. E, acaba bazı oyuncuları hem havanın sıcaklığı hem de e, üç günde bir maç oynayan birçok oyuncu vardı. Etkilemiş olabilir mi? Bu bugünkü oyunun özellikle ikinci yarıdaki düşüşün sebeplerinden biri olabilir mi? E, tabii ki. Biz bu akşam birkaç oyuncumuzu rotasyon yaparak dinlendirdik. E, diğer oyunculara şans vererek de oynatarak da hem daha dinlenik, daha zinde oyuncularla mücadele ettik. Ama buna rağmen 3 günde 4 günde bir oynanan maç, e, yapılan seyahatler. E tabii ki sezon başı olduğu için aramıza geç gelen oyuncular var. Daha hala hazır olmayan e, maçlarda işte azar azar oynatarak tam yük bindirmeden onları fizik olarak da yükseltmeye çalıştığımız oyuncularımız var. E, bu da bir etkenlerden bir tanesi olabilir tabii ki. Devrim Bey. İyi akşamlar hocam. İyi akşamlar. Devrim Zengi Beyaz TV. E, 2 0a geçtikten sonra rakip de eksil, eksilince e, Fenerbahçe sanki biraz rahatladı. Yani o istekli oyunu birazcık böyle rolenti almış gibi bir durum söz konusu mu sizce hocam? Eğer böyle bir şey varsa bunu nasıl çözmeyi düşünüyorsunuz? Bir de Fenerbahçe Altay ay sorunlu taraftarlarla sorun yaşıyor. Yaşadı bugün de. Bunu nasıl çözeceksiniz hocam? Çok teşekkür ediyorum. 2-0 galibiyet. Rakip 10 kişi kalmış. Hani nasıl olsa var ya nasıl olsa işte 10 kişi 2-0 o rahatlık aslında bu akşam bizi birazcık demoralize etti. Daha ciddiyet daha ciddi olmalıyız. Futbolda ciddi olmazsanız size hemen cezayı keser. Bu akşam 2-0'dan sonra birazcık nasıl olsa kazanırız. Rakipte 10 kişi kaldı diye böyle bir rehavete girdik. Doğrudur. Altay konusunda taraftarlarımızda yani çok da fazla yani bu işin üstüne gitmemiz lazım. Altay da bizim bir oyuncumuz sonuçta. Bütün oyuncularımız değerli olduğu gibi Altay'da değerli. Altay'da sahip çıkmak, destek çıkmak zorundayız. Olabilir. Bugün böyle ama günün sonuna bakmak lazım. Kaybetmek kolay, kazanmak önemli. Biz de e, bütün oyuncularımız gibi Altay'a destek çıkmak ve çıkmaya devam edeceğiz ki Altay'ın da toparlanması için sonuçta bizim oyuncumuz, bizim kalecimiz. Hocam, Altay'daki e, motivasyon düşüklüğünün nedeni acaba yabancı kaleci, arayışları olabilir mi? Sonuçta oyuncunun mental anlamda da bir, bir düşüş söz konusu onda da. Ya şimdi baktığınız zaman bu akşam birkaç yani postun hatası var gibi yediği gol tartışılır. Yani hatası var, yok. Bunları artık biz kendi içimizde değerlendireceğiz. Yani çok da fazla transfer geldi gidiyor. O konuları da bir kenara bırakıp biz kendi içimizde bu akşam sonuçta bir üç puan aldık maçı kaybetmedik. 10 kişi kalan rakibe karşı daha iyi oynayarak daha farklı da kazanabilirdik. Biz bu akşam bunu gerçekleştiremedik. 3 puan aldığımız için bu akşamki maçtan ders çıkartıp önemli bir referans oldu bizim için. Önümüze bakıyoruz biz. Ahmet Bey. Hocam tebrikler. Rakip, e, Gaziantep Teknik Direktörü Erdal Güneş Hoca'nın bir açıklaması oldu. Rakip bizden çok daha faal yapmasına rağmen onlara hiç sarı kart çıkmadı. Bütün hakem bütün takdir haklarını rakipten yana kullandı. Ve son pozisyonda kural değişikliğine rağmen aynı pozisyon Fenerbahçe'ye verilseydi hakemin takdiri ne olurdu e, gibi açıklamalarda buldu. Hakeme çok yoğun eleştiri yaptı. Sizin hani bir cevabınız olur mu ve hakem hakkındaki görüşleriniz nelerdir hocam? Son pozisyondan başlayalım. Yeni çıkan bir kurala göre Kendi takım arkadaşının uzaklaştırmak istediği bir top Kendi takım arkadaşı eline çarparsa bu penaltı değildir. Kural böyle söylüyor. Normalde biz futbol oynamaya çalışan bir takımız ee, Sürekli faale maruz kalan bazı pozisyonları tercih haklarında da Hakem biraz onlara biraz bize çalmış olabilir Ama sonuç olarak ee, biz her ne kadar rakip 10 kişi kalsa da biraz 10 kişi kaldıktan sonra kendi oyunumuzu oynayamadığımız için ee, biz birazcık kendimizi eleştirmeliyiz. Normalde bu akşam kaçan goller var, girdiğimiz pozisyonlar var, kaçan penaltı var. Bir tanesi gol olsa maç gene farklı olacak. Maç gene kop kopacaktı. Sadece burada bir ufak bir aksaklık yaşadık. Onun için 3 puan aldığımız için ligin ilk maçı, ilk maçlar zor olur. Ee, buna rağmen oyuncularımı tebrik ediyorum. Ee, önümüze bakacağız. Son soru buyurun. Niko Bayrak TV Spor Hocam Osayi ve Beko sakatlıkları yüzünden oyundan çıkmak zorunda kaldılar. Onların son durumlarıyla ilgili şu ana kadar size gelen bir bilgi var mı? Şu an doktorumuz kendileriyle ilgileniyor. Yarınki kontrollerinden sonra e, net bir bilgi bize de ulaşacak kendileriyle ilgili. Hocam dikkat edilen... Fenerbahçe'nin ihtiyaçlarından aslında tartışılan bir pozisyondu. Ee, yani top rakip e, oyuncunun eline çarpıyor gördük biz aslında televizyonda izlerken. De, siz bu da edin, yani. Artık orada vara gittiği için vardaki hakem arkadaşların e, düşünceleri postunu değerlendirmeleriyle ilgili çok fazla ben bir yorum yapmak istemiyorum. Demek ki penaltı olmadığı için vardan geri döndü. Hakem de tekrar izledi. İzledikten sonra o da iptal etti. Çok fazla üstünde durulacak bir konu değil. Sonra bir penaltı kazandık ama değerlendiremedik yani sonuçta. Teşekkür evet, ederiz. İyi, iyi, iyi akşamlar. akşamlar. Sağ ol.